Sevgili Can, sıradaki türküyü Ömür ablan senin için e, seslendirsin. Düştüm yar derdine repertuarımızda yok maalesef. Can bu arada bizi hiç yalnız bırakmıyor. Benim bütün yayınımı takip ediyor sağ olsun. Azat Ararat bir kez daha selamlar, saygılar, başarılar demiş. Ayşe Ayvaz ağzına yüreğine sağlık demiş. Ee, Ayşe Ayvaz'ı görünce sen sahne alıyorsun değil mi?
Evet, sahne alıyorum.
Nerede sahne alıyorsun?
Ee, bir gün e, halk müziği yapıyoruz biz. İki günde e, sanat müziği fasıl okuyorum.
Nerelerdesin?
Ee, sadece tek yerdeyim. Porto'da, üç yolda çalışıyorum. Yani Porto'da. Herkesi bekliyoruz.
Ha, tarzı orada değiştiriyorsun.
Çarşamba, cuma, cumartesi evet. Bir gün e, halk müziği özgün tarzı yapıyoruz.
Sen bu arada her tarz okuyorsun. Bir de böyle bir özelliğin var. Ona da girelim hemen.
Elimden geldiği kadar yapmaya çalışıyorum.
Çok da güzel okuyorsun. Her tarzı çok güzel seslendiriyorsun.
Teşekkür ediyorum. Çok teşekkür ediyorum. Bu arada sunuculuk da sana çok yakışmış sevgili arkadaşım. Ben de onu söyleyeyim.
Ben hemen mesajlara dönüyorum.
<laughs>
<laughs>
Buradan Ayşe'ye de sevgilerimi ve Hüseyin abiye sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum.
Bizden de selamlar olsun. Sevgi Gülçiçek, merhaba canlar. Bu, bu ne güzel ses, ne güzel yürek. Allah nazarlardan korusun sizi demiş. Çok teşekkür ediyoruz. Sevgili Ömür'e geldi bu tabii.
Teşekkür ediyorum.
Hasan Korkmaz, merhaba, Çirkin'i okur musunuz demiş. Repertuarımızda varsa okuruz. Vardır büyük bir ihtimal.
Yapmaya çalışırız bir ara.
Çirkin. <laughs> Sinem Bulut, seviliyorsun Pınar'cığım, sorun yok demiş. Sen de seviliyorsun. Meral Gül Pınar, Gaziantep, Gaziantep'te selam, Gaziantep'e selamlar, yüreğine sağlık Ömürcüm. Ama benim gözlükle alakası yok yönetmenim. Onlar öyle yazıyor. Ben düzeltmeye çalışıyorum. İyice kötü oluyor biliyor musun?
Evet, bu arada Gaziantep'e sevgilerimi iletiyorum ben de. Beş yılım orada geçti.
Aynen, bizden de selamlar olsun. Umarım doğru okumuşumdur. Sevgi Gülçiçek, hayranlıkla dinledim demiş. Alkışlarını yollamış aynı zamanda. Fadime Karabulut, iyi yayınlar demiş.
Teşekkür ediyorum.
Çok teşekkür ediyoruz. Sevgi Gülçiçek aynı zamanda türkülerimiz kimliğimiz boşa dememişler demiş.
Çok güzel söylemiş.
Aynen öyle. Ee, Instagram adresiniz var mıydı acaba demiş. Var. Facebook'tan e, takip edebilirsiniz. Şimdi burada tek tek okumayalım. Var. Yani Facebook'ta da paylaşım yaptığımız zaman görünüyor. Yoksa tek tek sayalım mı ya? Şahin Yıldırım, Anıl Küçük, Ömür Kuloğlu.
<laughs> Olur.
<laughs> Saymak isterdim de işte Ozan Özerdem.
<laughs> Program biter.
Senin yok mu sevgili yönetmenim? Sen bundan sonra önüne lütfen mikrofon al ya. Ben sana sataşmadığım zaman program geçmiyor. Hiçbir tadı da olmuyor. Söyleyeyim sana. Çünkü hareketlerini buradan bir tek biz görüyoruz. Gülüyorsun, bizlere kafanla eşlik ediyorsun ama... beş, altı. Neyse. <laughs> Salih Kılıç, ağzına sağlık Şahin demiş. Teşekkür ediyor size Şahin Kılıç. Veysel Sincar, değme felek sizden ricam. Ee, Yeter Öztürker Ateş, iyi yayınlar Pınar Hanım, ağzına sağlık. Şahin Yıldırım, Şirin Am'ın türküsünü söylerseniz çok sevinirim. Ee, Şahin Yıldırım'ı biz tekrar yayına alacağız sevgili dostlar. Bugün konuğumuz Ömür Kuloğlu. Şahin'i hastayken yaka paça getirmiştim. Ama iyileştiği zaman e, kendisi gelir herhalde. Bu sefer kırmaz değil mi? Öbür defa zorla getirmiştim.
Hastalıktan dolayıydı ya.
Ha, bu sefer kendin geleceksin herhalde inşallah. Olsun, gelmesen de ben yine gelirim, hani zorla getiririm seni. Mahmut Almaz, selamünaleyküm, hayırlı akşamlar güzel insanlar, nasılsınız, kolay gelsin, nefesinize soluğunuza sağlık. Ee, Yüce Rabbim bu Ramazan'da, Ramazan ayında kolay değil canlı söylemek. Yemin ediyorum bak gözlüğüm yok ama bu şekilde mesaj. Ha, çünkü bana kafa sallıyorsun, yanlış okumuşum gibi böyle sinirli sinirli hareketler yapıyorsun.
Sana sataşmadan olmuyor sevgili yönetmenim. Sevgili Ömür, ne dinleyelim o güzel sesinden?
O zaman güzel bir türkümüz daha var.
Sevgili Can'a da gitsin ama Can Yağız'a gitsin.
Tamam, Can Yağız'a da gitsin. Döne döne yandık aşkın narına diyelim. Döne döne yandık aşkın narına, narına. Ben garibim, sen garipsin, güzel dost, güzel dost. Neler vermez idim senin uğruna dost, uğruna. Ben garibim, sen garipsin, güzel dost, güzel dost, güzel dost, güzel dost, dost. Ben garibim, sen garipsin, güzel dost, güzel dost, güzel dost, güzel dost, dost. Akar suyum yaramız çok derinde, derinde. Bir olsaydık yer oynardı yerinden, yerinden. Öldüğümü duyar isen birinden dost, birinden. Ben garibim, sen garipsin, güzel dost, güzel dost, güzel dost, güzel dost, dost. Ben garibim, sen garipsin, güzel dost, güzel dost, güzel dost, güzel dost, dost.
Ağzına yüreğine sağlık arkadaşlar, emeğinize sağlık sizlerin de.
Teşekkür ediyorum.
Sevgili Anıl, sen de okuyor musun, yorumluyor musun? Yorum yok diyorsun.
Yok, içimden içimden söylüyorum.
Tamam, mikrofonum var. İçinden <laughs> güzel. Bu arada ben sevgili patronumuza buradan selamlar, saygılar yolluyorum. Sevgili yönetmenim Ozan Özerdem'le birlikte bize çok güzel bir stüdyo hazırlamışlar. Yayınımız o kadar güzel gidiyor ki nasıl ama yönetmenim, değil mi? Sizlere çok teşekkür ediyorum ya. Anladım.
Bizler de teşekkür ediyoruz.
<laughs> Şöyle hemen döneyim. Yusuf Gerçek. Pınar ablam iyi yayınlar. Malatya'dan selamlar. Yeşil Ördek türküsünü söylerseniz sevinirim demiş. Sevgili Yusuf, e, sevgili Şahin'le yapacağımız programı bekle. E, o Malatya türkülerini çok güzel dillendirecek bize en yakın zamanda inşallah. Değil mi sevgili Şahin Yıldırım? Teşekkür ederiz. Ee, Özlem Akbaba, Pınar ablam iyi yayınlar canım benim. Hızır yoldaşın Ali yardımcın olsun. Almanya'da Almanya'ya bekliyoruz konsere aşk ile. İnşallah. <laughs> İhsan Güven, Şahin Yıldırım'a ve sizlere başarılar dilerim. Ee, valla Şahin Yıldırım'ı şimdiden var ya bayağı bir bekleyeni var yani. Yayına bilmiyorum ne zaman alacağız. En kısa zamanda inşallah biraz daha iyileşsin. İyi görünmüyor daha, bana nedense biraz soluk gibi geldi. Özgen Odabaşı, iyi yayınlar ablam, başarılarının devamını diliyorum demiş. Çok teşekkür ediyorum. Ve can alıcı soru. Albüm ne zaman geliyor? Dur bir sunucu gibi sorayım.
<laughs> Peki.
Yakın zamanda özel projelerin var mı sevgili Ömür?
Evet, artık var.
Albüme girmek istiyorum kısacası.
Evet, artık artık o kadar yolun son, yolun sonuna geldim yani, yapmak istiyorum, evet.
<laughs> Doğal davranalım biz. Albüm ne zaman geliyor? Ne zaman başlıyoruz daha doğrusu albüme?
Bu hafta bir görüşmem var, ondan sonra. Hemen diyelim.
Albüm var yani, yakın zamanda bir albüm düşünüyorsun.
Evet, var. Evet, başlayacağım artık yani.
Biz bu arada haftaya e, sevgili Ömür'le İstanbul'a gidiyoruz.
Geç kaldım.
Benim albüme vokal yapacak sevgili Ömür.
Evet.
Bir de bir neyse televizyon programından şimdilik bahsetmeyeyim.
<laughs> Bahsetmeyelim, evet.
Evet, e, haftaya e, sevgili Ömür'le biz İstanbul'dayız. Albüme vokal yapacak, biliyor musun?
Evet.
Sevgili Ömür.
<laughs> Evet, gönlümden gelerek çok güzel olacak eminim ben.
E, sen okursun da olmaz mı? Gül Sultan, türkülerin, bağlamanın ve tezenenin sultanı, Türk Halk Müziği sanatçısı, dost, arkadaş, sırdaş, can, Ömür Kuloğlu. Gönül telinden mızrabına dökülenler ile ne de, ne de güzelsin sen. Siz Pınar Hanım'a güzel sesleri bizimle buluşturduğu için en, kal- en kalbi sevgilerimle. Yani
Çok teşekkür ediyorum Gül ablaya. Öpüyorum buradan, saygılarımı sunuyorum kendisine.
dümdüz okudum. Özgen Odabaşı, ablam sen benden gittin gideli istiyorum demiş. <laughs> Can Yağız, abla sen de okusan Pınar ablam demiş. Ee, okuyacağız inşallah. Sevgili Ömür, yayınımızın son on beş dakikasına girdik ya. Senden yine bir türkü alalım mı hemen? Ben bol bol böyle senden güzel türküler dinlemek istiyorum, o güzel sesinden.
Alalım.
Ne okuyacaksın bize?
O zaman e, eğlen yolcum eğlen yapalım.
Eğlen yolcum eğlen.
Bir su vereyim diyelim.
Bu türküyü Hacı abi de seviyor.
O zaman Hacı abiye de gitsin buradan.
Hacı abiye, Türkü Konağı personeline ve sevgili Sinem'e de gitsin. Olur mu?
Olur.
Hadi bakalım.
Eğlen yolcum eğlen, bir su vereyim. Susuz çöller aşmadın mı yaralı? Hüseyin'in cemali vardır yüzünde, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından. Hüseyin'in cemali vardır yüzünde, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından. Ben de ayrı düştüm sevdiklerimden, ok yedim zamane yezitlerinden. Dileğim var Kerbela'nın gününde, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından. Dileğim var Kerbela'nın gününde, beni mahrum etme dost ellerinden, şah yollarından.
Ağzına yüreğine sağlık. Bak Özlem Akbaba demiş ki Ömür'ün ne güzel güçlü bir sesi var. Bol alkışların olsun Ömür. Almanya'dan sevgiler demiş sevgili Özlem.
Çok teşekkür ediyorum.
O da e, bizim yayınımızı genelde sürekli takip eden çok sevgili bir kardeşimiz.
Sevgilerimi, saygılarımı gönderiyorum ben de.
Almanya'dan sürekli yorumunu yazar. E, Özgen Odabaşı demiş ki aha ablamı arayayım İstanbul'a gidiyorsun demiş. Evet gidiyorum, ara sen. Yener Usta emeğinize yüreğinize sağlık demiş. Azat Karaman, Şahin Yıldırım başarılar demiş.
Şahin size teşekkürlerini sunuyor Azat Bey. Ee, sana ne sorayım? Sahne aldığın yerlerde yaşadığın zorluklar oluyor mu sevgili Ömür?
Tabii ki arada denk geliyor öyle. Şöyle anlatayım. Ee, <laughs> ya şimdi e, herkesin evet güzel okuduğu türküler vardır.
Anıl hemen gülümsedi. <laughs> Hepimiz tahmin ediyoruz da kendisi anlatsın.
Okumaya çalıştığı türküler vardır. Ama her şeyi de herkes okusun çok yakıştıramıyorum ben insanlara. Ama öyle istekler geliyor ki okumak istemiyorsun, aslında var repertuarında ama e, bu sefer benim isteğim okunmadı muhabbeti çıkıyor ortaya. E, her şeyi herkesten istemeyin bence. Türküleri, türkü, türküyü türkü gibi, ne bileyim bir sanat müziğini sanat müziği gibi olan yerlerde. Yani türkünün olduğu yerde e, şöyle diyeyim, türkü isteyin.
İstekler mi?
İstekler çok sorun oluyor.
Yaşadığın sıkıntılar istekler genelde.
Evet, aynen öyle.
Onun dışında bir sıkıntı yok çok şükür.
Onun dışında çok şükür ben çalıştığım yerden çok memnunum. Umarım çok uzun yıllar devam ederim.
Nerede çalışıyordun? Tekrar alalım istersen.
Evet, ben Porto'dayım, üç yoldayım. Herkesi bekliyorum. Ee, aile yeri.
Ee, orada iki gün farklı tarz.
Çok güzel gidiyor her şey. Buradan bütün personele de saygılarımı sunuyorum ayrıca.
Patrona da.
Patronuma da sevgilerimi sunuyorum, sevgili Ayşe ve Hüseyin abiye.
Ayşe Hanım'a.
Evet.
Ee, farklı tarzlarda okuyorsun. Onları da tekrar...
Evet. E, bir gün orada halk müziği ve özgün yapıyoruz. İki günde fasıl okuyorum. Sanat müziği yapıyoruz.
Ömür Korkmaz demiş ki ağzına sağlık Kayseri'den ben Ömür demiş.
Ben de Ömür.
Bizim e, konuğumuz da Ömür.
<laughs> Selam.
Ömür Kuloğlu. Turgut Dadaş hayırlı yayınlar. İki kurşunu söyler misiniz rica etsem, iyi yayınlar demiş. Teşekkür ediyoruz. Varsa okumaya çalışırız. Mahmut Almaz harikasınız demiş. Mahmut abi okuyayım mı bilmiyorum ama harikasınız. on kişi toplanmış sizi izliyoruz demiş. Değişim Sanat. <laughs> İsminizi unutmadım bu arada.
Mahmut abiye de sevgiler. <laughs> Oğuz diyorum, uğrayacağım yanına.
Ee, Şahin'e yaptığınız o e, neydi? Bitki ilacı mı yapmıştı sana?
İksir.
İksir yapmıştı değil mi? Bir selam vermek ister misin? Mikrofonun açık. Değişim Sanat Mahmut Bey. on dokuz Mayıs'ı unutmadık bu arada.
Selamlar, saygılar.
on dokuz Mayıs'ta Dersim'e dönecektiniz. Oraya yerleşecektiniz. Unutmadık. Aklımızda. Değil mi sevgili yönetmenim? Kayıtlı olarak kalıyor programlarımız. Hatta geçen sen e, izliyordun. Tekrarlarını izliyordun değil mi? Yayın tekrarlarını. E, benle Şahin'in yaptığımız o programı izledin. Orada tekrar da duydun yani on dokuz Mayıs'ta e, iki bin on sekiz on dokuz Mayıs'ında Değişim Sanat'ın değerli sahibi Mahmut abimiz ve güzel eşini Dersim'de göreceğiz. Ne dinleyelim sev- senden sevgili Ömür Kuloğlu?
O zaman nedir diyelim?
O güzel sesinle.
Ala gözlerini sevdiğim dilber. Beni deli etmeye meramın nedir?
Sevgili dostlar bu arada e, sıfır beş yüz elli beş altı yüz yetmiş yetmiş numaralı telefondan yayınımıza bağlanabilirsiniz. E, sohbetimize eşlik edebilirsiniz. E, son on dakikanın içine girdik bu arada ya. Bugün zaman nasıl geçti hiç anlamadım. Vallahi çok güzeldi. Ömür Kuloğlu sizlerle.
Ala gözlerini sevdiğim dilber, beni deli etmeye meramın nedir? Ben kendi derdime yanıp ağlarken yeni dert etmeye meramın nedir? Oy nedir, yar nedir, oy nedir nedir? Yeni dert katmaya meramın nedir? Oy nedir, yar nedir, yar nedir nedir? Selam verip selamını alırken, tatlı canım ben yoluna verirken, sen altınsın ben kıymatın bilirken, ya da bozdurmaya meramın nedir? Oy nedir, yar nedir, oy nedir nedir? Ya da bozdurmaya meramın nedir? Oy nedir, yar nedir, yar nedir nedir? Karaca olan der ki ben de nideyim, gayet de güzelsin nasıl seveyim? Güzeller içinde metin edeyim, el ile gezmeye meramın nedir? Oy nedir, yar nedir, oy nedir nedir? El ile gezmeye meramın nedir? Oy nedir, yar nedir, vay nedir nedir? El ile gezmeye meramın nedir? Oy nedir, yar nedir, oy nedir nedir?
Ağzına yüreğine sağlık, yerimizde duramadık vallahi.
Çok teşekkür ederiz.
Az kalsın kalkıp oynuyordum. Sevgili yönetmenim nasıldı? Güzeldi değil mi? Böyle hareketli olunca arada böyle kendimize geliyoruz vallahi ya. Arkadaşlar emeğinize sağlık sizin de. Ee, Değişim Sanat. Cansın Pınar'cığım on dokuz Mayıs iki bin on sekizde Dersim'deyiz. İnşallah, inşallah hayırlısıyla. Ee, iksirin tarifini de bekliyoruz bu arada. Biz de hastalanıyoruz. Bir tek Şahin hastalanmıyor Mahmut abi. <laughs> Biz de istiyoruz o tariften. Yılmaz Karadeniz, selam, iyi yayınlar. Haberin var mıyı? Eminim çok güzel söyler. Söylerse çok sevinirim. Teşekkür ederim demiş.
Haberin var mı?
Saçlarından bir tel aldım, haberin var mı?
Var mı Şahin'cim? <laughs>
İnşallah okur. <laughs> Yılmaz Bey, e, zamanımız kalırsa mutlaka okumaya çalışacaktır sevgili Ömür. E, son beş dakikanın içine girdik bu arada. Programımızı da uzatamıyoruz. Bizden sonra yayın var mı sevgili yönetmenim? Var, tamam. E, o yüzden <laughs> programımızı maalesef zamanında bitirmek zorundayız. Ee, sevgili Ömür, öncelikle geldiğin için çok teşekkür ediyorum.
Ben teşekkür ederim.
O güzel sesinle renk kattın programımıza.
Teşekkür ederim.
Ayaklarına sağlık.
Ben teşekkür ederim davet ettiğiniz için.
Ee, son kez nerede sahne aldığını bir kez daha bütün dinleyicilerimiz.
Üç yoldayım.
Üç yolda Porto, Porto'dasın.
<laughs> Porto'dayım. Evet.
Haftanın üç günü oradasın.
Çarşamba, cuma, cumartesileri oradayım. Evet. Evet.
Ee, sevgili Anıl Küçük, Şahin Yıldırım, sizlere de çok çok teşekkür ediyorum. Programımıza renk kattınız. Sevgili Şahin'le zaten programımız tekrarlanacak. Ee, eminim ki Değişim Sanat Mahmut abi de yalnız bırakmayacak. O iksirlerden bize de yollarsın artık bir zahmet. <laughs> Sevgili Ozan Özerdem, sevgili yönetmenim, Teknik Masa'da çok teşekkür ediyorum. Her zamanki gibi stüdyomuzdasın. Bizleri yalnız bırakmadın. Programımızın sonuna geldik. Nasıl geldik ben anlamadım.
Çok güzeldi.
Gerçekten çok güzel bir program oldu.
<laughs> Evet.
Ee, biz ufak bir tatile girebiliriz değil mi? Ee, yaz sezonunda. Gerçi giremiyoruz ya, konuklarımız o kadar maşallah yoğun ki, çok ki e, tatile giremiyoruz ama e, sezon diyoruz biz ona. Sezonda tekrar programı yenileyeceğiz sevgili Ömürcüğüm.
Pekala. <laughs> Ben üstüme almadım Şahin benden önce çünkü. <laughs>
<laughs> Peki son olarak ne dinliyoruz senden?
Son olarak Nalın Dilber yapalım o zaman.
Kapanış olarak. Bu arada e, bizi dinleyen, yorum yazan, mesaj atan bütün dinleyicilerimize çok teşekkür ediyoruz. Bizleri yalnız bırakmadılar. Sevgili Can Yağız, seni unutmadım. E, senin isteklerini amcan ve halan gelince özellikle yer vereceğim o isteklerine. E, şimdilik değerli konuklarımızın repertuarlarına pek e, karışamıyorum. Hani onlar hazırlayıp geldikleri için. Ama seni unutmadım. E, bir saniye. Değişim Sanat bize iksirin tarifini yollamış. Zencefil, <laughs> zerdeçal okuyacağım. Tarçın, kuşburnu kaynatılacak. Süzüldükten sonra bir tutam karabiber, biraz da bal. İçtiğim buymuş Şahin.
Evet.
Evet. Eline sağlık. Teşekkür ediyoruz Mahmut abicim. Ee, neyle kapatıyoruz programı?
Yine hareketli yapalım o zaman. Çok ağır okuduk bugün. Nalın Dilber diyelim ve kapatalım programımızı.
Tamam, biz Cuma günü tekrar buradayız. Yeni bir konuğumuzla. Cuma günü tekrar buradayız sevgili dostlar. Herkese iyi akşamlar diliyoruz. Hoşça kalın.
Karşımda salınıp durma, at boynuna kolun dilber. Karşımda salınıp durma, at boynuma kolun dilber. Yanına Yere basma, giyin altın alın dilber, giyin altın alın dilber. Yalın ayak yere basma, giyin altın alın dilber, giyin altın alın dilber. Bir yar sevdim gücüm yetmez, bu gönül seni terk etmez. Bir yar sevdim gücüm yetmez, bu gönül seni terk etmez. Havalanmış elim yetmez, göğe çıkmış alın dilber, göğe çıkmış adın dilber. Havalanmış elim yetmez, göğe çıkmış dalın dilber, göğe çıkmış dalın dilber. Karaca olan derdim çoktur, kirpik el kaşlar oktur. Karaca olan derdim çoktur, kaşlar kara bakış oktur. Bir misline mendil yoktur, nice senin halın dilber, nece senin halın dilber. Bir mislime mendil yoktur, nece senin halın dilber, nece senin halın dilber.